Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e-futbol oynuyoruz. Klasmanda maç. Ama şart ne? Ceza sahası dışından atmalıyız bütün golleri. Ceza sahası içinden gol atmak yasak. Şart bu arkadaşlar. Ve bugün challenge'ımız bu yani. Hemen e, video başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İsterseniz maç başladı bile lan, ben ne diyorum. Yani ceza sahasına girmeden gol atıyoruz. Bitti. Haydi. Al onu. Van Dijk, Van Dijk nereye gittin oğlum? Embo. Embo. Lan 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 beyler tutun. Oh, Allah'tan Şeşko ayaksız da. Camavinga şimdi bir pas Van Dijk'a. Van Dijk ne yapıyor ne yapıyor? Kevin De Bruyne aldı onu. Osimhen. Osimhen'den Kylian Mbappe. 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 Ya lan kaleci. Harika şut ya. Uzaktan güzel vurmuştum ama denemiştim. Kaleci çıkardı. Şimdi kullanıyor Messi. Auto Valverde çıkardı geriye. Gimenez, Enzo Fernandez bir pas. Victor Osimhen, Enzo vur. Lan. Çok havadan gitti arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Bir türlü olmuyor. Bir türlü atamıyoruz birader. Hand campes ne diyorum? Al onu. Haydi. Olursun. Enzo Fernandez. Jose Mario Gimenez aldı. De Bruyne. Victor Osimhen. Mbappe'nin önüne bıraktı. Mbappe uzak mesafe. Mbappe. Mbappe ver Camavinga'ya. Camavinga geri. Mbappe bitir. Haydi Mbappe. Lan. Ya niye? Lan. Lan ne oluyor abi? Hadi Harry Kane. Şimdi Harry Kane yakında. Kapar mısın? Kapar mısın Enzo Fernandez oldu. Jose Mario Gimenez, Van Dijk kaleciyle. Şimdi bir pas Eduardo Camavinga. Çıkar Camavinga. De Bruyne. Güzel bir pas Kylian Mbappe'ye doğru. Mbo. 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 Mbo geçti. De Bruyne bitir. De Bruyne. Gol. Gol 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 gol. As bayrakları as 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 as. Kevin De Bruyne. Bu adam tam bir yıldız.
The goal scorer for Besiktas after twenty-three minutes is number twenty-two, Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne'den harika gol. bir sıfır öndeyiz. Böyle harika. Şimdi Harry Kane sıkı baskı. Kevin De Bruyne. Oh, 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 faul faul.
Kevin De Bruyne.
Burada harbi faul abi.
Kevin De Bruyne.
Adamı sakatladık. <laughs> Hadi bakalım. Demet Akalın. Arda kullanıyor faulü. Arda. Utanmıyor mu lan bize gol atmaya? Bize gol atma, tamam mı? Bize gol atma. Tamam mı? Seni severiz. Oo, güzel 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 gitmedi. Perfect.
Ne oldu lan hoca? Gitmez işte, böyle olur. Benjamin Šeško. Kendisi çok rezil bir forvet. <coughs> Manchester United'de bir şey yapamıyor. Şimdi geldi Kevin De Bruyne. De Bruyne lan atar. Mbappe. Mbappe alacak mı? Lan tutun onu. Oh. Oh, Allah'tan gitmedi ya. Lan ayaksızlar ne yapıyorsunuz ya? Öyle hata yapılır mı orada? Şimdi pas. Şimdi oynadı Joan Garcia. Joan Garcia'dan bir pas. Geldi orada. Koptu Harry Kane. Çıktı kafa topuna Enzo Fernandez. Bir pas Camavinga'ya doğru. Camavinga, Kylian Mbappe. Cam- Camavinga'nın babasının mobilyacı, dedesinin mobilyacı olduğunu biliyor muydunuz Fatih Terim abi? <laughs> Erden Timur. Erden, Erden Timur abimize de selamlar. <laughs> Gerçi kim görecek lan bizim videomuzu? üç yüz otuz abonem var maksimum. Hiç olmazsa arkadaşlar şöyle beş yüz yapalım ya. Değil mi? O yüzden kanala abone olun. Kevin De Bruyne. Oo, gitmedi. Gianluigi Donnarumma. Donnarumma. Uzun oynadı. Orada indirir miyiz? Jose Mario Gimenez indirdi. Lionel Messi. Harry Kane. Kevin De Bruyne. Harry Kane. Kane orada. Uf, kaleci. Lan pantere dönüştü ya. Pantere dönüştü Osimhen. Kapın şunu. Kapın beyler. Lan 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 lan. Van Dijk indirdi. Osimhen. Güzel bir pas. Harry Kane. Alır mısın Mbappe? Alamazsın galiba.
There will be three minutes added time.
Kevin De Bruyne. Mbappe aldı yine. Mbappe yine kaptırdı. Böyle güzel bir şey. Orada yatırıp kaldırdı Van Dijk. Arda'yı severiz. Arda harika. Oo, Jose Mario. Lan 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 beyler tutun. Uh. İlk yarı da bitti. Şut gitti. İlk yarı da bitti arkadaşlar. İlk yarı böyle geçti. bir sıfır öndeyiz. İkinci yarıya geçelim şimdi. İkinci yarıya başladık. Hadi bakalım Demet Akalın. Serginho Dest. Kylian Mbappe aldı. Güzel. Şimdi Serginho Dest kullanacak. Out'u çıkardı Frenkie de Jong. Camavinga al. Güzel Embo. Embo hadi. Embo. Embo çıkar. Çıkar içeriye Embo. Harry Kane. Kapar mısın? Olmadı. <clears throat> Ne o? De Bruyne. De Bruyne hadi. Lan.
De Bruyne al. Al onu De Bruyne, harikasın. Haydi taşı De Bruyne. Çek. Hay. Uf ya. Biraz üstünden geçti kalenin. Çok az üstünden geçti kalenin. Çok az. Kevin De Bruyne. Mentality. Harry Kane. De Bruyne iyi kart ha. Çok iyi. Şimdi aldı Enzo Fernandez, Jose Mario Gimenez, Kevin De Bruyne. Harika bir pas. Kylian Mbappe. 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 Çıkar Harry Kane, lan olmadı. Şimdi Mbappe'den bir pas daha oradan. Of. Ceza sahası dışıydı yani. Evet evet. Gitmedi ama maalesef gitmedi. Maalesef. Şimdi Lionel Messi korneri kullanacak. Şöyle bir uzağa atalım. Belki bir şut falan yapıştırırız direkt. O olmadı. Orada kim var? Hiç kimse yokmuş arkadaşlar. Orada hiç kimse yok. Şimdi Camavinga ile auto kullanıyoruz. Çıkardı geriye Kevin De Bruyne. Güzel bir pas Messi'ye. Messi'den Valverde. Valverde çıkar. Gol. Lan Lionel Messi. Messi. Ne oluyor lan? Gol. <laughs> Harbi gol lan. Oradan nasıl girdi oğlum o? Oradan nasıl girdi lan o? Gol. Gol arkadaşlar, o nasıl girdi oradan lan? Evet, ceza sahası dışı. Oo, kaleci içeriye aldı direkt ya. <laughs> Lan nereden gol attı bu bak. Direkt kaleci içeriye aldı. iki sıfır arkadaşlar. iki sıfır. Rakibi izliyoruz. Harry Kane, Victor Osimhen, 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 Osimhen. Evet, bir balon olduğunu burada da gösteriyor kendisi. Uf, Enzo Fernandez. Osimhen balon ya arkadaşlar. Süper Lig'de yetmiş beş milyonluk adam kendisi, altı golü var Süper Lig'de. Bu nasıl forvet abi? Galatasaray'ın forveti böyle mi olur? Lan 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 lan! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne diyor oğlum? Öyle şey mi olur lan? Golü yedik ya. Messi, Enzo Fernandez, Kevin De Bruyne çıkar. Wow. Hand to make compass. Şimdi kaleci uzun attı. Al onu. İndirdim. Messi geçmedi. Messi kaptı. Messi, Messi akar gider. Su gibi akar gider buradan Messi. Messi, Messi bitir. Messi.
Reklam panolarına gidiyor top. Az farkla kaleye gitmedi. Osimhen pres yap oğlum biraz. Şimdi aldı oradan Van Dijk indir. Mbappe, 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 Mbappe. Uf, De Bruyne. De Bruyne mentality, Enzo Fernandez mentality. Harry Kane'den harika bir topuk pası. Messi direkt çıkar Valverde, Valverde, Valverde. Ne diyorsun lan Valverde? Valverde, Valverde bir şeyler yap orada. Haydi Valverde geçer misin? Olmadı ya. Ya arkadaşlar ben bir ara Valverde'yi Messi sandım. O yüzden geçmeye çalıştım o kadar, yoksa pas atacaktım da. Mbo, Mbappe, Mbappe. Arda, Arda, Arda yapma Arda, Arda, Arda bak çocuğum. Oh, girmedi. Arda korkuttun bizi ya Arda. Arda bizi çok korkuttu. Ben ne diyorum? Şimdi Joan Garcia'yla şöyle bir bıraktım. Orada indirdi De Bruyne. Enzo De Bruyne'nin önüne geçmedi. De Bruyne alır mı? De Bruyne alamaz. Nicolo Barella, Nicolo Barella, Nicolo Marella, Nicolo Sarella, Nicolo Darella, Makara Carella. Arda, Arda bak. Gözünün yağını yiyeyim Arda. Bize gol atma, tamam mı? Zaten iki birdeyiz. Zorla çevirdik maçı.
Added minutes has been indicated.
Lan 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 lan. Uf. Valverde direkt aban buna. Harry Kane olur musun orada? Ya kalmadı. Harry Kane. Harry seni Kane. Harry. Harry. Kane çevir. Ne olmadı arkadaşlar ve maç bitti. Maç biter. iki bir. Bugünkü challenge'ımızı başarıyla tamamladım arkadaşlar. Siz de kanala like atıp abone olarak bana destek olun. Görüşürüz.